Yani Göksel Bey yirmi beş yıldır Federal Mogul fabrikasında çalıştı. Türk sanayisine çok büyük katkıları oldu. Kendisi iyi bir mühendisti, iyi bir babaydı, aile babasıydı. Çok kıymetli bir arkadaşımızı kaybettik. Onun üzüntüsünü yaşıyoruz. Herkese ilgisinden ötürü teşekkür ediyoruz.
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt. Dünya hayatında merhum Göksel Beyefendi'yi nasıl bilirdiniz? İyi biliriz. Mümin ve muvahhid olduğuna şahitlik eder misiniz? Ederiz. Hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Cenazemiz kent mezarlığında defnedilecektir inşallah.
Şöyle
Ben bir sorayım şefime. Biz, biz bir konuşalım. Biz de geçen bir tane baktık.